Vallahi her yerde güzel güzel yemekler var. Hepsi birbirinden güzel ya. Of ya, of ya. Önce şu kuru fasulyeden yiyeyim. Biraz da şundan yiyeyim. Biraz da bundan. Çok şey var ya. Oo, kuru fasulyenin yanında soğan da gider. Şöyle tak diye bir tane vursam yerim valla. Ee, ben bunları yiyorum, tadı gelmiyor. Niye acaba?
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Ulan var ya ne güzel de var ya, görülüyor şimdi. Dur şundan bir kaşık yiyeyim ya, ne olacak sanki. Şöyle sağa soluma bakayım, kimse yok. Kardeşim buraya koymuşlarsa kimsenin değildir, benimdir. He? Orada ne var? Abo vallahi billahi var ya, orada baklava da var. Ne yenir şimdik var ya kuru fasulyeden sonra. Bir de turşu olacaktı var ya. Of neyse, böyle güzel ya, böyle güzel. Dur şundan biraz yiyeyim. Oo vallahi tadından ölürüm.
<laughs> Fakir, böyle şeylere devam et. Yakında görüşeceğiz.
He? O ses de neydi ya? Vallahi altıma yaptım neredeyse. Nerede geldi o ses? Kimsin? Nerede konuştun? Ya vallahi uykumdan kaldırdı ya. Rüya mıydı ki acaba bu? Vallahi korktum bittim ya. Neyse ben neyse devam etsem ya, bilmiyorum ki. Korkudan vallahi altıma şey yapacaktım ya. Neyse ben uyumaya devam edeyim. Gecenin bu saatinde kimdi bu ya? Ulan var ya, millet bu saatte uyuyor. Biz hala ayakta çalışacağız derdindeyiz ya. Var ya polis olmak zor kardeşim. Herkes polis olamaz valla. Şuna bak. Hala liste kabarık ya. Ben bu listeyi nasıl temizleyeceğim ya? Valla polis alımlarını başlatsam olur acaba ya. Nasıl yapabiliriz ki ya? Valla insanlar da var ya, bilmiyorum, suç işlemese hiçbir şey olmayacak. Ben de bu saatte uyuyacağım kardeşim. Millet suç işliyor ya. Ben nasıl uyuyacağım kardeşim ya? Of ya. Şurada biraz kestirsem mi ya? Valla çok uykum geldi. Şöyle ayakta beş dakika uyuyayım.
<laughs> Kerem komiser, böyle şeyler yapmak yasak değil mi? Aferin, sevdim seni. Yakında görüşeceğiz. Akında görüşeceğiz. Dabbe bu şehri ele geçirecek.
Heh, o ses de neydi ya? Vallahi vallahi çok kötü bir rüyaydı gördüm galiba. Yok kardeşim ben uyumayacağım. Ne ya bu? Dabbe ne ya? Allah Allah, kafamın içinde sesleri mi duydum yoksa? Ya ne duyması kardeşim? Uyuyakaldın, rüya gördün ya. Değişik değişik şeyler yapma.
Ama korkmadım değil yani. O neydi ya? Çok kötü bir sesi vardı. Uf ya, uf ya, bu neydi? Vallahi var ya, inşallah hiçbir şey olmaz ya. Yoksa sıkıntı kardeşim. Vallahi billahi sıkıntı ya. Neyse, görevimize devam edelim. Ha, bunun suçu neymiş? Çöpleri yere atmak mı? Ulan var ya, bir yakalasam sizi, çöpleri yerine atmak değil, ben sizi çöpe atacağım vallahi ha. Ne ya bu? Of ya kardeşim, bugün çok yoruldum ya. Vallahi var ya, fabrikaya git, işçileri kontrol et, işçilere bak, onların maaşını ver. Vallahi çok yoruldum bugün ya. Vallahi burada uyuyakalacağım diye çok korkuyorum. Yatağıma gitmeye çok eriniyorum ya. Burada televizyon izlerken uyuyorum ya, ne olacak ki? Hem yarın sabah kalktığımda da bir işim yok. Uf ya, çocukla top oynayacağım daha, bak onu unuttum ya. Ama uyumuştur o bu saatte ya. Ben şurada biraz uyuyayım en iyisi. Vallahi on numara olur ya. Biraz da dinlenmiş olurum ya. Şöyle. Oo, vallahi ne uyusam ki ya, ne izlesem ki ya, nasıl uyusam ki ya. Neyse ben gözümü kapatırım, uyurum kardeşim ya, ne olacak sanki. Şöyle. Aa, hemen uykuya dalırım ben.
<laughs> Zengin. Bütün parana el koyacağım. Neyin var neyin yok her şeyi alacağım. Çok yakında görüşeceğiz zengin. Çok yakında görüşeceğiz. Bakalım ne olacak? Bu DABBE şehri ele geçirince neler yapacaksınız? <laughs> Şimdi uyumaya devam et.
Hı, o ses de neydi kardeşim? Ya kabus gördüm ya, rüyaya bak kardeşim ya. Kesin var ya koltukta yattım diye böyle. Ben en iyisi gideyim yatak odamda yatayım ya. Yoksa var ya böyle değişik değişik rüyalar göreceğim ya. Vallahi billahi çok korktum kardeşim. Dabbe nedir ya? Dabbe diye bir şey mi var ya? Neyse biraz kendime geldim ya, yüzümü yıkadım. En iyisi ben yatak odasında uyuyayım ya. Bu nedir arkadaş? Yarın ben giderim bunu bir konuşurum fakirle ya. Fakir nedir anlar yani. Neyse ben yatağıma gideyim kardeşim. Vallahi gece gece uyandığımız rüyaya bir bak ya. Yok kardeşim, ben de uyku falan kalmadı ya. Bu ses var ya beni çok rahatsız etti. En azından bir şeyler atıştırayım ya. Neyse sabah olsun bir fakirin yanına giderim ben. Neyse şöyle şundan birazcık yedik mi? Hmm, on numara.
<laughs> Fakir, çok rahatsın. Böyle olmaması lazım. Bence biraz uykunun gitmesi lazım. Uyan fakir, uyan fakir. Böyle olmaz. Dabbe yakında evine gelecek. O zaman ne yapacaksın? Kalk fakir, beni unutma.
Dabbe, dabbe.
He? Ya arkadaş bu sesi yine duydum. Vallahi yok, ben uyanmayacağım bugün, onu anladım. Ben gideyim en iyisi biraz dışarıda gezeyim ya. Vallahi var ya kafam ne biçim ağrıdı şimdi. Dabbe nedir ya? Ben Kerem komiserin yanına gideyim, o şu an nöbettedir. Oo fakir kardeşim buyur. Vallahi şu kapıyı çalmadan da var ya içeri giriyorsun ya, neyse hadi bakalım. Ee, ne oldu? Ne oldu fakir, anlat bakalım. Bu telaşın ne kardeşim ya? Sanki var ya bir şeyin yandı, bir şeylerine zarar geldi de bu şekilde koşarak geldin. Kardeşim ne oldu, anlat bakalım. Kerem komiser, ben rüyamda gördüğüm şeyden rahatsızım. Onu size şikayet edeyim dedim ya, yakalasanız onu. Allah Allah kardeşim, rüyalar gerçek değildir ya. Sen kafayı mı yedin fakir? Ne gördün kardeşim rüyanda, anlat bakalım. Vallahi bugün ben de çok kötü bir şey gördüm ya. Vallahi ismini her şeyini biliyorum Kerem komiser. İsmi Dabbe ya. Vallahi her yerde benim rüyama giriyor. Ne güzel kuru fasulye yiyordum. Pilavım da vardı, soğanım da vardı, turşum da vardı. Ama ikide bir rüyama giriyor kardeşim, bu ne? Bu Dabbe'yi bulun, niye giriyor kardeşim rüyama? Ne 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 kim dedin kardeşim? Dabbe mi dedin? Yok kardeşim ya, yanlış duydum herhalde ben. Yo birader, cidden Dabbe geliyor rüyama. Fakir kalk, bugün senin evine geleceğim. Benim adımı unutma. Dabbe Dabbe falan dedi kardeşim, bu ne ya? Vallahi ben neyim ya? Böyle şeyler hep benim başıma geliyor ya. Ben uyuyup böyle rüyamda kuru fasulye yiyemeyeceksem bu rüya niye var kardeşim? Fakir, o rüyanın aynısını ben de gördüm kardeşim. Daha demin zengin de aradı. Zengin de böyle bir rüya gördü. Allah Allah, bu ne? Bu ne kardeşim? Bizi çok kötü bir şey bekliyor fakir. Dikkatli olun, tamam mı? Yoksa çok sıkıntı olacak. Benden size söylemesi. Kardeşim biraz garip şeyler hissediyorum. Sende de var mı? Bak ya, bu sesler ne? Cidden birader, bu ses ne ya? Taktuk sesi geliyor. Allah Allah, bak ya korkmaya başladım birader. He? O ne be? Kerem komiser, arkanda biri var. Sakın hareket etme.